Türkiye'de izinli olarak define aramak mümkün. Bunu yapmak için öncelikle alanın krokisi ve define arama yönetmeliğinde sayılan bir takım bunlar arasında işte ÇED raporu gibi, kurum görüşleri gibi alanın ilgili olduğu uygulamalar var. Bunlarla ilgili valiliğe başvuruda bulunuyor. Vatandaş müze uzmanları gidiyor, alanı yerinde inceliyor. Alanda herhangi bir kültür varlığı emaresi yoksa, alan sterilse o zaman define arama kazısı yapılması üzere izin verebilir. Define arama kazıları en fazla 15 gün sürer ve bir defaya mahsus olmak üzere hava şartları yüzünden ara verilebilir. Bunun dışında sıkı denetim altındadır. Hem ilgili kolluk birimi hem müze uzmanının denetimi altında gerçekleşir. Ve bir kültür varlığı bulunursa şayet, ki bugüne kadar böyle bir şey yaşamadık, yine ilgili mevzuata göre kazı hemen durdurulur ve de alan korumaya alınır. O noktadan sonra bilimsel çalışmalar yürür. Bunun dışında bir kişi define addettiğimiz bir şey bulursa, çünkü kültür varlığı ile <laughs> define arasında hani ince bir çizgi var. Define addettiğimiz bir şey bulursa da bunun geçer akçe üzerinden kendi arazisi ise %50'sini, kendi arazisi değil başkasının arazisi ise %40'ını, %10'u arazi sahibine gitmek üzere payını alır. Ancak tabii bu define konusu kültür varlığı kaçakçılığı konusuyla maalesef çok iç içe geçmiş durumda. Kendine defineci diyen bir grup aslında kültür varlıklarını yağmalayarak bunları yurt dışına satmak gailesiyle hareket ediyor. Ve bu noktada da yaparken işte toprağın altında bunun sahibi yok gibi vicdanı rahatlatarak hareket etmeye çalışıyor. Yalnız burada şöyle bir sorun var. Kültür varlıkları 1869 yılından beri devlet malıdır. Yani bu sebeple her şeyden önce devletten çalıyor oluyorsunuz. Bu ülkenin biliminden çalıyor oluyorsunuz. Ve siz bunu kaçak kazılarla elde edip yurt dışına bir şekilde gönderdiğiniz zaman bunun bilimsel başarısını da, bir müzelik değerinin estetik sonuçlarını da kendi ülkenizin varlığını, taşını toprağını, hani diyoruz ya ülkemizin taşını vermem, bir karış toprağını vermem. İşte aynı ulusal bakış açısıyla, aynı milliyetçi bakış açısıyla kültür varlıklarının da hangi döneme ait olursa olsun hiçbir dil, din, ırk farkı gözetilmeden, dönem farkı gözetilmeden vatandaşlarımızca sahiplenilmesi lazım ruhen. Bizim en büyük çabamız bu. Dolandırıcılık hususlarına gelecek olursak işte böyle düşünen vatandaşı, kültür varlıklarını korumayı değil de bundan rant elde etmeyi düşünen vatandaşı bir anlamda ava giderken avlıyorlar. Bu nasıl oluyor? Örneğin bu bazen cep telefonunuza gelmiş bir mesajla olabiliyor. Örneğin sizin isminiz Eda ama sizin telefonunuza gelen mesaj şöyle diyor. Ayşe abla, ben teyzemin ahırını kazarken 500 sarı para buldum. Bunları beraber satalım ya da işte sana haber vereyim dedim. Siz de Allah Allah benim adım da Ayşe değil ama diyorsunuz ve bu telefon numarasını geri arıyorsunuz ve diyorsunuz ki yani sen bana herhalde bunu yanlış attın. Zaten o telefonu ettiğiniz anda aslında bu kumpasa ilk adımınızı atmış oluyorsunuz ve karşı taraf size diyor ki ya kusura bakma ben seni Ayşe zannediyordum, bendeki kayıt numarası bu, ya benim bir sıkıntım var, işte benim annem hasta, acil paraya ihtiyacım var ama bir taraftan asker kaçağıyım veya yoklama kaçağıyım, şuyum buyum, bu sebeple ben resmi olarak devlete gidemiyorum. Benim bulduklarımın değeri işte altının gramından bir şey uyduruyor. Benim bulduklarımın değeri işte 50 bin lira. Sen bana 10 bin ver, benim hasta annem için 10 bine ihtiyacım var. Gerisi senin olsun, al devlete mi götürüyorsun, ne yapıyorsan yap. Şimdi siz zaten böyle bir teklife evet dediğiniz anda aslında suça niyetlenmiş oluyorsunuz. Hatta işlemeye <laughs> başlamış oluyorsunuz. Siz bu parayı yolluyorsunuz. Daha sonra bu kişiyi arayıp bulamıyorsunuz. Kullandıkları hat özellikle kolluğun patates hat tabir ettiği başka başka isimler üzerine alınmış hatlar. Doğrudan suçu işleyen değil. Bu noktada da takibi de sıkıntı oluyor. Zaten kırıp atıyorlar. Ve o insanı bir daha bulmak mümkün olmuyor. Siz de o giden 10 bin liranızdan, belki de 100 bin liranızdan oluyorsunuz. Gidemiyorsunuz bir yargı mercine çünkü zaten siz suç işlemek maksadıyla çıkmışsınız yola. Bu şunun gibi bir şey olurdu. Ya ben uyuşturucu kaçıracaktım ama karşı taraf bana eroin yerine karbonat vermiş diye nasıl gidemezseniz bu da bir suç olduğu için aynı durum oluyor. Bu sebeple hani göstereceğimiz biraz hassasiyetle bu tür istismarlara uğramaktan da kurtulmak çok mümkün. Bir uydu görüntü sistemi üzerinden aslında hepimizin bilgisayarlarımıza girip rahatlıkla login olup girebileceğimiz görüntüleri alıp belli yerlerini çok basit bilgisayar programlarında işte kırmızı, mavi, sarı yapıp farklı gözüküyor gösterip işte bunlar da burada altın var, külçe külçe altın var, o yüzden burada farklı gözüküyor deyip eskinin define haritaları olurdu ya, deriler üzerine işlenmiş sahte haritalar, bunların yerine artık uydu görüntüleri olarak pazarlanan bunlar alıyor.
Evet, evet.
Bununla beraber mesela jeoradar görüntüsü olduğu iddia edilen, ancak şurada görebiliyor musunuz? Mesela burada bir şey görüyorsunuz, lahit olduğu iddia edilen bir yapı görüyorsunuz ve şurayı boş görüyorsunuz.
Evet, görüyoruz.
Ancak bir sonraki resimde burada yine lahit var. Burada bir anda bir bina peydah olmuş. Yani hani bunlar belli ki bilgisayarlardaki bir takım modelleme programlarından istifade edilerek kullanılan görseller. Ama bunları insanlara yerini göstereceğiz size. Bakın şurada gömü var, lahdin içinde eserler var, bunları satarsınız, şu olur bu olur şeklinde kandırmak yoluyla kaçak kazıya sevk ediyorlar. Arkeolojiyle ilgileneceksek müzelerimizi gezerek ilgilenelim, yayınları takip ederek ilgilenelim, ören yerlerimizi ziyaret ederek ilgilenelim. Bizim arkadaşlarımız tüm konuklarımızı istedikleri her türlü bilgiyi vermek üzere memnuniyetle bekliyorlar. O açıdan hani arkeolojiyle ilgilenmek, ülkeyi sevmek bu değil.
Bir diğer argüman şu, bu işleri yapanlar tarafından: benim devletim kazansın. Devlet bilime el verir. Devlet defineci değildir. Yer altında bir kültür varlığı varsa ve devlet onun orada kalmasını tercih ediyorsa bu hem uluslararası yükümlülüklerden doğar hem de gelecek nesillere aktarmaktan doğar, arzusundan doğar. Her şeyi bugünün teknolojisiyle kazsak daha sonra ileride bu bilimin icra edilişinin önüne bir barikat kurarız. Bunu tabii böyle düşünmememiz lazım. Bu sebeple yerlerinde de kültür varlıklarının korunması çok önemli ve bu korumayı yapmak için vatandaşımızı daha da hassas olmaya ve bizlere daha çok destek vermeye davet ediyoruz. Ben sana buranın yerini göstereyim. Hatta bazen şu yapılıyor, o göstereceği yere evvelden gidiyor. Altın rengine boyanmış bir takım böyle hediyelik eşya gibi uyduruk kaydırık, hani hiçbir arkeolojik şey olamayacak ürünleri önceden gömmüş oluyor. Misal birkaç hafta sonra da bu görüntüleri satmak istediği kişiyi oraya götürüyor. Endoskopi kamerası gibi böyle kıl kameralarla yerin altına iniyor. Şimdi o görüntünün kendine satılacağı kişi abi bakıyor, kameraya yansımış ve altınlar var, inciler falan. Yani böyle bir buluntu şekli yok arkeolojide. Ancak o kişi buna inanıyor ve gerekli ödemeyi yapıyor. Gerekli ödemeyi yaptıktan sonra bu aracı ortadan kayboluyor. Bazen bu tür büyük işler için birden çok kurban oluyor. İki kurban baş başa kalıyorlar. Eğer çok şanslılarsa ve onları <laughs> dolandıran kişiye o an için en azından telefonla ulaşabiliyorlarsa bu kişinin cevabı da şu oluyor: Aa, orayı cinler koruyor. Siz o yüzden göremediniz. O cinler görünmez kılıyor çünkü sizin gözünüze perde indiriyor. Bu sebeple hani bir imamla, bir papazla, bir işte ne bileyim medyumla gelin gibi çok yanlış yönlendirmeler yapıyor. Son bir husus var. Bu kaçak kazılarda kullanılan malzemeler yüzünden insanlar ölüyor. Jeneratörleri sokuyorlar alanlara, tüneller açıyorlar ve bunların gazından zehirlenerek ölüyorlar. Bakın hiçbir şey sağlığınızdan, yaşamınızdan daha önemli değil. Bunların peşine düşerek hem dolandırılıyorsunuz hem bir suç işliyorsunuz, artık ona alet olmak değil, o suçu işliyorsunuz. Hem de arkanızda belki eşinizi, belki çocuğunuzu, sevdiklerinizi bırakıyorsunuz ve belki genç bir yaşta ölüyorsunuz. O yüzden bırakın kültür varlıkları yerinde kalsın. Biz onları kazarak, onları satmaya çalışarak para elde etmeyelim. Biz onları görerek, bilimimizi yücelterek, ülkemizi daha iyi uluslararası alanda daha da iyi temsil ederek hep beraber yürüyelim.